Başlandı. Bir yanda asgari ücretin ne kadar olacağı konuşulurken diğer yandan hem kamuda hem de diğer özel sektörde ücret dengesizliği, adaletsizliği ve tabii ki yoksulluk şu an tüm Türkiye'nin gündeminde. Geçtiğimiz haftalarda bütçeyi konuşmuştuk, meclisteki tartışmaları konuşmuştuk. Bu hafta KESK Eş Genel Başkanı Şükran Kablan'la beraberiz. Biliyorsunuz DİSK bir miting yaptı. KESK de önümüzdeki hafta sonu İstanbul, Ankara, İzmir ve Diyarbakır'da mitingler yapacak ve halk için bütçe diyecek. Şükran Kablan'la kamu emekçilerinin geçim sorununu ve taleplerini konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şükran Hanım, öncelikle şey sormak istiyorum. Şimdi geçen hafta program yaptığımızda dolar 13,5 bandındaydı. Şimdi tabii arttı. Yani öncelikle şuradan başlayalım isterseniz. Kamu emekçileri açısından geçim derdi ne durumda, maaşları ne kadar eridi?
<clears throat> Şimdi biz Temmuz ayından bu yana toplu iş sözleşmesi başlamadan önce kamu emekçileri açısından iş yerlerinde, bütün iş kollarında kamu emekçileriyle bir araya geliyoruz. Aslında ülkemizde pandemiden önce başlamış olan gittikçe derinleşen bir ekonomik krizle karşı karşıyaydık. Pandemiyle beraber ülkedeki siyasi iktidarın yönetememe haliyle birlikte daha da derinleşen ve açığa çıkan yoksulluğun, açlığın, işsizliğin en dibe vurduğu bir süreçle karşı karşıyayız. Ve bizler buluştuğumuz iş yerlerinde, sokakta, karşılıklı fikir alışverişinde bulunduğumuz bütün insanların, bütün emekçilerin ortak sözü, ortak haykırışı diyelim, geçinemiyoruz. Çünkü bugün sizin de belirttiğiniz gibi biz il il gezerek bu mitinglerin örgütlenmesini yapıyoruz. Dolar kuruna dair kurduğumuz sözü basın açıklamamızda iki açıklama üst üste okuyamıyoruz. Bugün gelirken sizin sözünü ettiğiniz bandın çok üzerinde 15 sınırına gelmiş bir dolar kuruyla, döviz kuruyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu içtiğimiz sudan yediğimiz ekmeğe, evde kullandığımız her türlü temel tüketim malzemesine kadar, ısınma için harcadığımız elektriğe, doğalgaza kadar bize bir zam olarak karşımıza çıkıyor. Bunun üzerine bu ülkedeki mevcut olan vergi adaletsizliğini eklediğinizde siz bir zam yaptığınızı iddia ettiğiniz Ağustos ayı içerisinde zam yaptığınızı iddia ettiğiniz bir durumda 3 ay gibi bir sürede kamu emekçilerin cebine giren hiçbir şey olmuyor. Kaldı ki zam diye tariflenen, sözü edilen şey bu ülkedeki enflasyon oranlarının yanına dahi yaklaşmıyor. Gerçek enflasyon oranları %58'leri çoktan aşmış durumda. TÜİK'in açıkladığı, inandırıcılığı artık kalmamış olan TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranları %21 bandını geçmiş durumda. Şimdi durum böyleyken bu ülkede yaşayan milyonlarca kamu emekçisinin, kamu emeklisinin, kamudan emeklinin, işçilerin, bu ülkenin bütününü oluşturan halkın geçinebilmesi, alım gücünün her geçen gün daha da düşmesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla bizler buradan yola çıkarak artan yoksulluğa, bizlere dayatılan bu sefalet ve açlık koşullarına karşı sözümüzü kurmak için bölge mitingleri organize ediyoruz.
Peki iş yerlerine ve şehirlere yaptığınız ziyaretlerde en çok neyle karşılaşıyorsunuz? Yani kamu emekçileri en çok neyden şikayet ediyorlar ekonomide?
<clears throat> Kamu emekçilerinin en çok şikayet ettiği durum bugün ücretleriyle alım gücünün ne kadar düştüğüne dair, çocuklarımıza sütü almakta, çocuklarımıza mama almakta, çocuklarımızın eğitim giderlerini karşılamakta çok daha fazla zorlanmaya başladık. Biliyorsunuz bu ülkede belirli bir standart, yaşam standartı olan kesimli kamu emekçileri bugün ama yoksulluk sınırının çok çok altında bir ücretle çalışıyoruz. Açlık sınırının bir tık üzerinde bir gelirle yaşamaya çalışıyor kamu emekçileri. Zaten bu ülkedeki asgari ücretin artık ne kadar insanca yaşamın uzağında olduğunu hepimiz birlikte deneyimliyoruz ve görüyoruz. Çok ciddi anlamda iş yerlerinden yükselen ses bundan sonrakini bir gün sonraya çevirme konusunda zorlandığımız noktasında. Çünkü şunu çok net söylüyor, düne kadar kısa bir süre öncesine kadar kiloyla alınan meyve sebze adetle alınmaya başladı. Bugün hiçbirimiz yok ki markete girdiğinde peyniri kiloyla almıyor, zeytini kiloyla almıyor. Bunları gramla almaya başladık ve yaşam koşullarının bu ağırlaşan, gittikçe siyasal iktidarın da bu konudaki politikasızlığı, emek düşmanı ve sermayeden yana tavrını göz önünde bulundurduğumuzda önümüzdeki günlerde de bizler açısından daha zorlu, daha sıkıntılı bir dönem yaşayacağımızın da göstergesi oluyor. Kamu emekçileri iş yerlerinde, okullarda, hastanelerde bunları konuşuyor. Biliyorsunuz bugün 15 Aralık sağlık emekçileri greve gitti, iş bırakıyor. Onlara dayatılan yaşam, çalışma koşullarının ağırlığına, ücretlerindeki erimeye karşı üretimden gelen güçlerini kullanıyorlar ve bugün bütün Türkiye'de hizmet üretmiyorlar, bir günlük grev bırakıyorlar. Kamu emekçileri yaşamla var olmak arasında ücretlerinin erimiş ücretleriyle bir günü ertesi güne çevirme arasında gerçekten çok ciddi sıkıntılar yaşıyor ve bu anlamda buradan sözü ve mücadeleyi kurmaya çalışıyoruz.
Sağlık emekçileri demişken şimdi toplumda bazen şöyle bir algı oluşuyor. Sağlık emekçileri, doktorlar çok yüksek maaşlar alıyorlar ama beğenmiyorlar şeklinde. Bugün de dediğiniz gibi greve gitti sağlık emekçileri, hekimler. Nedir durum peki? Yani hekimler ne kadar ücret alıyorlar? Ücretlerindeki erime hangi boyuta ulaştı? Çünkü biliyoruz ki birçok hekim yurt dışına gitmeye başladı artık. Yurt dışında çalışmanın yollarını aramaya başladı.
Şimdi özellikle sağlık alanı AKP iktidarının kamudanın tasfiyesine dönük en ciddi saldırılarla karşı karşıya kalan bir kamusal hizmet alanı. Var ettikleri işte hasta garantili şehir hastaneleriyle kamu özel işbirliği projelerine sağlık hizmetinin peşkeş çekilmesi söz konusu. Dolayısıyla bu durumun kendisi aslında kamuda, kamu emekçilerine, hekimlere, sosyal hizmet uzmanlarına, o alanda çalışan bütün emekçilere daha fazla güvencesizlik ve daha düşük ücret olarak yansıdı. Önce bunun altını çizmek gerekiyor. Ve aynı şekilde bu özelleştirme politikalarının karşılığında kadrolu istihdam biçimine son verilmesi söz konusu. Dolayısıyla hizmetin düşmesi, sağlık çalışanlarının şiddetle karşı karşıya kalmaları konusunda düzenlemelerin yapılmaması tamamen iktidarın yürütmüş olduğu politikaların sonucu olarak pandemi ile birlikte de bütün yükü gerçekten sağlık emekçilerinin sırtına yükleyen, biliyorsunuz bu dönemde izinleri iptal edildi, çalışma koşulları çok ağırlaştırıldı, nöbet süreleri çok uzatıldı gibi istihdam politikalarında daha fazla hekimin ataması, daha fazla sağlık çalışanının istihdam edilmesi gerekirken buralar taşeronlara devredilerek buradaki hizmetin kalitesini düşüren politikalarla aslında sağlık emekçilerinin de yaşam koşullarını sekteye uğratan, ekonomik olarak da kayıplarını artıran bir süreçle karşıya kalındı. Bugün sağlık emekçileri o yüzden sokaklarda, bugün sağlık emekçileri o yüzden hizmet üretmiyor.
Hı hı. Yani, kamu emekçileri bir toplu sözleşme imzaladı. Burada belli oranda zam almıştı. Kamu emekçileri dışındaki izleyicilerimiz için de isterseniz oraya bir değinelim. Yani kamu emekçileri ne kadar zam aldı? Bu zam enflasyon karşısında neye döndü?
Kamu emekçileri Ağustos ayında maalesef yandaş memur senle hükümetin imzaladığı sözleşmesiyle birlikte ilk yıl için %5 artı 7, ikinci yıl için %8 artı 6 oranında bir zam artışıyla karşı karşıya kaldı. Baştan şunu belirtelim ki zaten antidemokratik ve grev hakkı olmayan bir toplu sözleşmesi masasını biz KESK olarak her zaman reddettik, kabul etmiyoruz.
Ve bununla birlikte o masaya taşınan emekçilerin onlarca sorunu, güvencesiz istihdamın kaldırılması, 3600 ek göstergeye dair düzenlemenin yapılması, kadın emekçilerin sorunlarına dair çözüm önerilerinin karşılanması gibi bütün taleplere kulağını kapatan bir TİS masasıydı bizler açısından. Ne kadar kayıp yaşadığımız gerçekten döviz kurundaki oransızlıkla dalgalanmayla görülebilir. Sadece son birkaç ay içerisinde Türk lirası dolar karşısında %80'i aşan %85'lere varan bir değer kaybı yaşadı ve henüz bu durdurulamayan bir değer kaybıyla söz konusu. Sözü edilen enflasyon oranlarını göz önünde bulundurduğumuz zaman zaten %5 ve 7 gibi yapılmış olan kamu emekçilerinin maaşlarına zamın bir karşılığı olmadığını görebilirsiniz. Çünkü aynen tam olarak kaşık ve kepçe meselesiyle kaşıkla verilenin kepçeyle alınması hali söz konusu. Bugün bir kamu emekçisinin cebine hiçbir zamlı bir maaş girmemiş oluyor. Henüz 3 ay içerisinde ki 2 yıllık bir sözleşme bu. Bunu göz önünde bulundurduğumuz zaman iktidarın bu konuda kamu emekçilerine daha fazla yoksulluğu, açlığı ve sefaleti reva gördüğünü, Memur Sen'le birlikte bunun bedelini bizlere ödetmek istediklerini altını çizmek istiyorum.
Şimdi bu ücretlerdeki erimeyle birlikte ek zam talebi de oldukça yaygınlaşmıştı. Sendikanız da dile getirmişti. Diğer konfederasyonlar da keza öyle. Yakın zaman önce bakanlıktan bir açıklama geldi. Ek bir protokolün yapılacağı, ek bir zammın yapılacağı, yine 3600 ek gösterge konusunda da bir yıl içerisinde bir çalışmanın yapılacağına dair. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani böyle bir şey gelecek mi? Açıklamaları gerçekçi buluyor musunuz? Var mı böyle bir hazırlık?
Yani
Komisyon yok artık. Şimdi indirin Capital Trader'ı, hisse senedi alın satın, aracılık komisyonu ödemeyin.
açıklamaların gerçekçi olmadığı kendileri tarafından bir kez daha itiraf edildi. Çünkü biz artık bu ülkede şuna alıştırılmaya çalışılıyoruz gerçekten. Gerçek olmayan yalan beyanlarla bu ülkede yaşayan milyonlarca insanın algısını başka türlü yönetmeye çalışıyorlar. Hatırlarsınız yine asgari ücretin belirlenmesiyle ilgili Cumhurbaşkanı bir yolculuğu öncesinde fevkinin de fevkaladesinde bir artış yapacağız dedikten 2-3 gün sonra işverenin taleplerini göz önünde bulundurmak zorundayız dedi. Aslında burada iktidar tercihini çok net olarak ortaya koyuyor. Sermaye ne derse biz onu yapıyoruz. Sermayenin çıkarları ne taraftaysa biz onu yapıyoruz demeye getiriyor. Kamu emekçileriyle ilgili %30-35 oranında bir zam düzenlemesini ek protokolle yapacağız Yalan beyanının altından da şu çıktı. Böyle bir protokol yok, ek protokol düzenlemesi yok. 2 yıl için öngörülen kümülatif zam oranları toplanıyor. Yani demin sözünü ettiğimizde 5 artı 7.
Sözleşmedeki zamlar değil mi?
Evet, sözleşmedeki kümülatif zam oranları toplanıyor. Yani ilk yıl için %5 artı 7, ikinci yıl için 8 artı 6 topluyor. Üzerine de öngördükleri %7,5'luk enflasyon farkını eklediklerinde ancak %30-35 oranında bir zammış gibi yansıtmaya çalıştıkları, ifade ettikleri durum kesinlikle bu. Bugün sadece son 5 yılda kamu emekçilerinin enflasyon karşısındaki kaybı %40'ların üzerinde bir miktarda. Bu kayıplar giderilmeden konuşulacak herhangi bir zamın kamu emekçileri nezdinde bir karşılığı zaten yok. Hani dövizi dalgalanması, dövizdeki kurdaki dengesizliği, TL'nin değer kaybını bir yana bırakırsak dahi bu anlamdaki kayıplarımızın karşılanmadan tariflenecek bir zaman bizler açısından bir karşılığı kesinlikle yok.
Peki mitinglere geçersek hafta sonu program başında dediğimiz gibi 4 farklı ilde mitingler yapılacak. İstanbul, Ankara, İzmir ve Diyarbakır'da. Miting hazırlıkları hangi durumda, neler yapıyorsunuz, nasıl bir miting bekliyor bizleri hafta sonu?
Aslında işte biz tüm bu hal ve ahval içerisinde geçinemiyoruz diyen milyonlar olarak bu ülkede yaşayan kadınlar, barınamayan gençler, insanca yaşayacak bir ücretin çok çok altında yaşamayla karşı karşıya kalan, büyüyen 10 milyonu geçen işsizler ordusu olarak ülkenin gerçekten sahipleri, üretenleri, var edenleri olarak sesimizi sokaktan haykırmak için savaşın, rantın, yandaşın bütçesi değil, halkın, emeğin, barışın bütçesi demek için 18 Aralık'ta İzmir ve Diyarbakır bölge mitinglerinde, 19 Aralık'ta da İstanbul ve Ankara bölge mitinglerinde bütün halklarımızla birlikte, emekçilerle birlikte buluşacağız. Da bu çağrıyı bir kez daha yenilemiş olalım. Birleşerek gücümüzle bu olumsuz koşulları değiştirebileceğimize olan inancımızla haklı olduğumuz yerden mücadeleyi büyütmemiz gerekiyor. Üretenler bizleriz, bu ülkeyi yönetenler de bizler olacağız. Çünkü emek, barış, demokrasi, özgürlük ve eşitlik mücadelesinde dünden bugüne yürüdüğümüz bu yolda kamu emekçileri olarak da sözümüzü daha güçlü kurmak için sokaklarda, alanlarda olacağız. Bütün halkımızı da bu mücadeleye güç vermeye, omuz vermeye çağırıyoruz.
Hı hı. Teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, bu haftaki programımızda KESK Eş Genel Başkanı Şükran Kablan'ı konuk ettik.